Biz her Müslümanın Kur'an Müslümanı olmasını Kur'an emrediyor.
Evet.
Allah Resulü Kur'an Müslümanıydı. Onun için kendi sözlerinin yazılmasını yasakladı. Onun içindir ki vahiy katibi tuttu da hadis katibi tutmadı.
Tutmadı.
40 küsür vahiy katibi var, bir tane hadis katibi yoktu. Onun içindir ki Hazreti Ebubekir vefat günü Kur'an dışında yazılı belgeleri kızına yaktırdı.
İmha ettirdi.
İmha ettirdi. Onun içindir ki Hazreti Ömer hapishaneleri diyor ravilerle doldurdu. Kur'an dışında rivayet eden, herhangi bir şey rivayet eden kişilerle doldurdu diyor. Anlatabiliyor?
Evet.
Dolayısıyla onlar bu titizlikleri gösterdiler. Diyordu ki Muaz Bin Cebel, ben diyorum ki Allah dedi, siz diyorsunuz ki falan dedi filan dedi.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ne diyorlar bunlar? Uydurulmuş dinin en büyük iddiası. Niye böyle zıplamaya başladılar? Hadise vahiy demeyin dediğim için. Hadis vahiydir diyorlar. Şimdi vahiy hangisi ya? Yani attığı mı aldığı mı? Hangisinin dediği vahiy? Bir sözün vahiy olduğuna karar verme yetkisi bir hadisçinin içtihadına mı kaldı?
Evet.
Bununla siz ne demiş oluyorsunuz? Ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor. Bu ne cüret? Bu ne cesaret?
Evet.
Allah'a karşı ne kadar cesursunuz? Firavun da bu kadar cesurdu.
Gerçekten. Evet.
Nemrut da bu kadar cesurdu.
Ancak.
Hatta değildi belki. Siz bir sözün vahiy olup olmadığını belirleme yetkisini cerh ve tadil ulemasına vereceksiniz, öyle mi? O birine güvenilir dedi, onun sözü naklettiği vahiy olacak. Birine güvenilir değil dedi, onun sözü vahiy olmayacak. Bu kadar basit. O zaman Allah indirdiği kitabı korudu. Onu niye korumadı?
Evet.
İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Korudu bunu. Korudu ki bize kadar geldi. İşte başındaki hurufu mukatta bile bize geldi. Bu ne demektir biliyor musunuz? Yani bir harfi dahi zayi olmadan bize geldi demektir.
Olmadan geldi. Evet.
Hurufu mukattanın en güzel işlevi budur. Ama vahiy diyeceksiniz. Siz hiç hadise vahiy demekle Kur'an'ı inkar etmenin eşdeğer bir şey olduğunu biliyor musunuz? Hakka suresinin 44. ayetini açın. 45-46'yı açın. وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْاَقَاوِيلِ. Eğer peygamber kendi sözünü Allah'a isnat etseydi, aynen öyle, kendi sözünü söyleyip, burada uydurma kelimesi de yok içinde.
Uydursaydı. Evet.
Evet. Yani iftira kelimesi yok.
Allah adına. Ha, evet.
Sözü söylese de bu Allah'tandır deseydi, Onu şiddetle sağ elimizle yakalar, şiddetle demektir bu.
Evet.
Şah damarını keser, yani kellesini kafasını kesip koparırdık diyor.
Siz de engel olamazdınız.
Şimdi siz de engel ol. Şimdi bu ayetleri şuraya koyalım. Hakka 44, 45, 46 ve dönüp soralım. Ey hadise vahiy diyenler, yaptığınız nedir? Allah Resulü'nün sözünü Allah'a nispet etmek değil midir? Allah sizin kellenizi kesecek. Ahiretteki kellenizi.
Evet.
Allah size ne yapacağını şimdiden söylüyor. Siz bununla aslında sadece Kur'an'a kötülük etmiş olmuyorsunuz. Kur'an'a karşı çıkmış olmuyorsunuz. Kur'an'ı inkar etmiş olmuyorsunuz. En büyük kötülüğü sevgili peygamberimize yapmış oluyorsunuz.
Evet.
Zira onun yapması halinde Rabbimiz onun şah damarını keser koparırdım diyor. O yapmadı bunu. Kendi sözünü Allah'a hiç nispet etmedi. Ama onun adına 150 sene sonra birileri çıktılar, onun sözünü Allah'a isnat ettiler. Bunun hesabını verecekler. Bunun hesabını vermeden Allah'ın Mustafa kuluna saldırsınlar. Onun üstünde tepinsinler. Ona itibarsızlaştırma kampanyaları düzenlesinler. Ona iftiralar etsinler. Kaçacak yerleri yok.
Evet.
Ben kimim ki? Ben bugün varım, yarın yokum. Ama bu ümmet bunların, bu müfterilerin yakasını toplayacak. Bir gün hesabını soracak. Gelin bakalım, Allah'tan korkmazlar. Allah Resulüne bu kötülüğü nasıl yaptınız? Siz Allah'ın Resulüne yasakladığı bir şeyi ne cüretle siz yaptınız? Allah Resulüne eğer o bir sözünü Allah'a isnat etseydi onu şiddetle yakalar, şah damarını koparırdık derken siz neye cüretle, neye dayanarak, yani sırtınızı kime dayandınız da